Herkese merhaba. Hayat sigortası küçük tasarrufların yıllar içerisinde birikmesiyle kişilerin refah seviyesini ve yaşam kalitesini artırmaya yönelik bir sigorta türüdür. Yapılan ödemeler sigorta şirketi tarafından bir fonda toplanır ve değer kazanacak şekilde idare edilir. Hayat sigortaları ülkelere göre değişiklik gösterir. Türkiye'de bu sigorta çeşidi altında yer alan sigorta çeşitleri ise şunlardır. Birincisi ölüm hali sigortası, sigortalının ölümü halinde mirasçılarına veya sigorta sözleşmesinde belirlediği kişilere birikmiş tazminat ödemesi yapılır. Grup hayat sigortası, aynı tüzel kişiliğe bağlı olarak çalışan, en az on kişi olacak şekilde yapılan hayat sigortalarıdır. Vefat, kazaya bağlı vefat, sürekli sakatlık gibi durumlarda sigorta bedeli üzerinden tazminat ödenmektedir. Maluliyet sigortası, sigorta poliçesine dahil olan bir kaza durumu sonrasında kişinin sürekli sakatlığa maruz kalması halinde tazminat ödenmektedir. Ferdi kaza sigortası, ani ve beklenmedik kazalara karşı güvence sağlar. Ölüm, kaza ve sağlıkla ilgili diğer durumlarda poliçede belirlenen oranlarla tazminat ödemesi yapılmaktadır. Sağlık sigortası, kişilerin hastalık risklerini kapsayan sigortadır. Sigorta şirketinin anlaşmalı olduğu sağlık kuruluşlarına geçerlidir. Yatarak ve ayakta tedaviyi karşılayabilir, tedavi masraflarının karşılanması amaçlanır. Özel durum sigortası, diğer sağlık sigortalarının kapsamına girmeyen özel durumlar için kişilerin isteklerine bağlı olarak yapılan sigortalardır. Poliçelerde yer almayan hastalıklar kaza risklerine karşı yapılır ve prim ödemeleri risk grubunun azlığı dolayısıyla diğer sigortalarından yüksek olabilir.